Merhaba arkadaşlar. Furkan kardeşimizin yapmış olduğu Ford Transit projesinde sağ olsun kendisi bizi beta tester olarak seçmiş. Bize gönderdiği, yapmış olduğu çalışmayı ben de kendi yapmış olduğum Şişli haritasında, dördüncü Levent Şişli haritasında ufak bir gezinti yaparak tanıtmaya çalışacağım. Tabi şu an araç kendisinin de belirttiği üzere yüzde doksan olarak tamamlanmış. Eksikleri var. Bazı konularda da, e, tam geçici olarak yapılmış çalışmaları var. E, onlar haricinde, e, şekilde de görüldüğü üzere çok güzel bir çalışma ortaya çıkarmış. Şimdi biraz, e, tanıtmak gerekirse şöyle interior kısmından bakalım. E, tabii ben pek bu sedef olayına nedense ısınamadım, pek sevmiyorum ama, e, yakışmış şu anki yapmış olduğu direksiyona. E, ve şu an bizim yerli otobüslerimizde pek nadiren görülen animli takılıp çıkarılabilir parçalar da söz kullanılmış. Örneğin şurada, e, galiba bunlar paspas gibi kullanılmış. Bir de onun üstünde işte tesbih, yine başka bir paspas ve, e, yanlara takılıp çıkarılan perdeler. Şurada da bir gölgelik var. Tabii ben pek aksesuarları böyle sevmiyorum. Genelde araçların doğal halini seviyorum. O nedenle ben size göstermek için şöyle bir takmış oldum ama şimdi bunları teker teker çıkaracağım. Ee, ama tabii zevkler, renkler tartışılmaz. Seven arkadaşlar için çok hoş bir efekt olmuş. Ee, diğer kısmını da şöyle aracın arkasından gösterelim. Evet, bu yazıyı okuyabiliyorsunuz. Bana yaklaşmışsın demektir. Doğrudur. Onu da şöyle hemen çıkararak kendi yerine koyalım. Tabii ben buraya kadar geldim. Şöyle, e, şu an neredeyim diyecek olursanız İstanbul'lu arkadaşlar bilir. Mecidiyeköy'ün, e, D yüz kenarında olan Mecidiyeköy'e yakın bir yerde bulunan, e, işte genelde Bakırköy tarafına giden, Bakırköy Bahçelievler tarafına giden otobüslerin duraklarının olduğu bölgedeyim. Şurada da malum, e, Ermeni ve, e, Ermeni mezarlığı var ve karşıda görmüş olduğunuz gibi Tram Towers var. Trafik buradan işliyor. Şurada tabii metrobüsün durakları var. Oralara statik araç koymuştum. E, şimdi, e, kısaca bir seferimize başladım. Çünkü bayağı da bir zaman kaybettim ben ilk başlangıç yapmak amacıyla. E, aracımız man-, manuel vitesli. E, dediğim gibi çoğu yenilik Üzerinde çalışmış Furkan kardeşimiz ve bazı e, güzellikler yapmış, hoşuma giden çalışmalar yapmış. Mesela şurada gördüğünüz üzere kapının açılıp kapanmasında e, çalışan bir rampa var. Tabi burada e, yolcu giriş çıkışlarında ufaktan tam çalışmayı bitirmemiş. Yolcular binerken biraz aracın içinden yükseliyorlar. Onu da herhalde tamamlayacak daha sonradan. E, Matrix'i güzel bir şekilde çalışıyor. Bunları ben biraz kurcalayayım dedim. Fakat e, galiba aracın normal Matrix'i, e, yani kullanılan e, main script'i e, benim kullandığıma pek uymadı. Hata verdi. O yüzden eski olduğu haliyle bıraktım. Evet, şimdi başlayalım. E, işte tabii görmüş olduğunuz gibi e, işte yolcu pardon e, durak listesi ve e, işte bu ziyaret kodlarının İ B I S kodlarında bulunduğu tabelaları da kardeşimiz yerleştirmiş. Şimdi hemen başlayalım. Tabi sesleri deneme için koymuş. Pek uyumlu değil. Fakat ee, daha sonradan herhalde güzel bir çalışma yapacak. Tabi bilen ve anlayan arkadaşlar da yardımcı olursa çok sevinirim. Çünkü bu tür çalışmaları beraber çalışırsak güzel sonuçlara ulaşabiliriz. Ee, yani yurt dışındaki bu çalışmayı yapan kişiler e, bir grup halinde bunu yapıyorlar, yardımlaşarak yapıyorlar. E, şu an hoşumuza giden, sürmekten keyif aldığımız araçların çoğu e, belli bir e, grubun çalışması yardımıyla olmuş. Yani modelleyen belki bir kişidir, belki belli kişileri tanıyoruz ama e, onun arkasında işte resimlerini, tekstürlerini, scriptini hazırlayan e, onlarca kişi olduğu da e, olduğunu da bilelim. Bizler de bu şekilde e, bir çalışmayı yaparken e, yardımlaşalım, yardım almaya açık olalım ve e, bu şekilde daha güzel sonuçlar elde edeceğimizi unutmayalım. E, hemen şöyle bir başlayalım. Yolcular bizi bekliyor orada. Şu an burada ben öyle kurgusal bir durak koymuştum. Hemen gidelim, alalım yolcularımızı. Evet, dediğim gibi burada biraz binerken ufaktan bir yanlış bir giriş noktası kullanıyorlar.
Devam edelim. Tabii ben burada e, bilindiği üzere haritayı yaparken e, birçok şey, O M S I'de birçok şeyi biraz daha keyif alması sağlayacak şekillerde düzenlemeye çalıştım. Örneğin işte yolcu sesleri. Sağ olsun Ercan abim ve bir premium Eren nickli bir arkadaşımız seslerine gönderdi. Onun dışında ben de işte filmlerdeki bazı Kemal Sunal, Şener Şen gibi e, büyük sanatçılarımızın seslerini kullandım. Ve bu şekilde bir yolcu sesi oluşturmuş olduk. Bayan sesi daha önceden vardı zaten. Sadece onu eklemiş bulundum ben. Şimdi buradaki ışıklar e, benim bayağı bir, biraz uğraştığım bir yer. Mecidiyeköy'ün normal ana büyük kavşağı. Gerçekten de ışık düzeni böyle. Yani bir iki defa değil, yani sıklıkla buradan geçtiğim için, bir dönem her gün her gün geçtiğim için e, az çok aklımda kalmış, ona göre yaptım. Daha sonradan tekrar gidişlerimde kontrol ettim. Gerçekten de gerçekçi yapmışım. E, tabii belli zamanlama konusunda O M S I'nin kendi zamanlamasında ufaktan bir takılmalar olduğu için bazen araçların iç içe geçmesi söz konusu olabiliyor. O da oyunun cilvelerinden birisi. Ee, tabii burada üç dört tane ana, e, ana yol ve yan yol bağlantısı olduğu için, e, bizim biraz beklememiz gerekiyor. Ve otobüsün buradan direkt olarak karşıya dalması gerekiyor. Öyle güzellikleri var. Ee, evet, yola çıkıyoruz. Evet, yardımlaşmadan bahsettik. Ee, ben de malum Ertan hocamızı çalışmasını biliyorsunuz. İzmir'in doksanlı yıllardaki majör hatlarına olan seksen altı yüz altmış dokuzun haritasını yapıyor. Ne Balçova, Teleferik, Alsancak. Bir de kendisi de o zaman otobüsler olan
Ne biçim kullanıyorsun ya?
o zaman otobüslerinden olan, burada tabi biraz ufaktan bir hata yaptık.
Yavaş ol yavaş.
Evet, e, İzmir'de doksanlı yıllarda kullanılmış olan Sanos S iki yüz on beş, iki yüz on sekiz, e, üç yüz kırk beş Mercedes-Benz üç yüz kırk beş Conecto ve, e, çok eskilerde kalmış olan M A N beş yüz doksanı modelleyip yapıyor. Ben de anladığım konularda kendisine yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, tabii kendisine yardımcı olurken ben de bazı şeyleri onun sayesinde, onun sayesinde çözmüş oldum. Evet, bu da Ercan abimizin sesi. Ee, ben de çoğu şeyi çözmüş oldum bu sayede. Ee, ve, e, güzel bir çalışma ortaya çıkacak inşallah. Ee, kendisi körüklü otobüs yapmaya konusunda belli şeyleri çözdüğünü söylemişti. İnşallah güzel, e, sonuçlar ortaya çıkacak. Evet, şimdi şu an, e, eskiden Galatasaray Stadı'nın olduğu bölgeden geçiyoruz. Tabii, e, eleştirmek pek hoş olmayabilir ama, e, verilen kötü kararlardan birisiydi. Buradaki Ali Sami Yen Stadı'nın kaldırılması, bir tane zengin bir şirkete verilmesi. Ama ne yapalım, işte büyük adamların yaptığı işler böyle oluyor. Buradan direkt geçeceğim ben artık, kusura bakmayın. Evet, kırmızısı da geçtik ama beklemek de istemedim açıkçası. Ee, tabii ben de ilk haritam, e, Beşiktaş'a kadar uzatmayı düşünüyorum ama hala bu haritayı yayınladıktan sonra, e, nedense editör perisi gelmedi bugüne kadar. Pek, e, harita yapmak için şöyle bir başına oturup bir şeyler yapamadım. İnşallah yakın bir zamanda tekrar, e, bu çalışmalara başlamak istiyorum. Haritaya devam etmek istiyorum. E, İnşallah editör İlham Perisi bizim yakınlarda uğrar. Evet. Birazdan da Astaria A V M'nin önünden geçeceğiz. Ee, haritayı yaparken, e, biraz daha çekici hale getirmek amacıyla olabildiğince orijinal, e, objeler kullanmaya çalıştım. Yani şunu demek istiyorum. İşte genel alışveriş merkezleri ve bilinen yerlerin e, varsa SketchUp galerideki modellerini kullandım ve birkaç tanesini kendim amatörce çizmeye çalıştım. Bakalım geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Bazen bu OMSI'deki yolcuları anlamıyorum. Ta yirmi metre ilerideki otobüsün yanında gelenler oluyor. Bazen de işte burada görüldüğü gibi galiba otobüsümüz dolduğu için e, bilmiyorlar. Tabi araçlardaki tüm passenger kabindeki yerlerde olmuş ise oralara o noktadan sonra yolcu binmiyor. Öyle bir durumumuz var. Ben de yolcuları İstanbul şartlarında olsun diye biraz fazla fazla koydum. E, duraklarda tabi o yüzden de e, otobüs, minibüsümüz hemen doldu. E, birazdan bir kaza yapıp içindekilerin hepsini silkelemek lazım. Heh, evet, şunu bindirsek mi ki, neyse. Ha. Gel bakalım. Evet, harita yapımından da bahsederken e, kendisine büyük şükranlarımı sunuyorum. Ercan abinin de e, olmadan da bu tür bir şeye kalkışamazdım. Kendisi bana sabırla çoğu şeyde yardımcı oldu. Her konuda anlamadığım noktalarda bana bıkmadan usanmadan anlattı. Ben de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Tabii onun düzeyine hiçbir şekilde ulaşamayız ama e, yine de ufaktan güzel bir şey yapmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Tabii Ercan abi gibi e, sayılı kişi vardır bu konuda usta olan. E, ama ne yazıktır ki kendisi bu konuda emekli oldu herhalde. Yani işin şakası tabii e, çoluk çocuğu işlerine daldığı için ve yeni bir bebe olduğu için ve iş konusunda da biraz değişiklikler olduğu için artık eskisi kadar oyunlarla ilgilenemiyor. Tabii hepimizin de benim de aynı şekilde işlerimden dolayı bazen belli bir süre hiç dokunamadığım oluyor.
Bazen de e, bir gün boyunca başından da kalkmadığım durumlarda söz konusu olabiliyor. Burası malum Zincirlikuyu Mezarlığı'nın hizası. Ee, birazdan Metro City'nin karşısına geleceğiz. Ee, evet, bu da benim modellediğim yapılardan birisi. Tabi basitçe yaptım. Bir iki prizma, bir iki silindiri birleştirdim. Metro City'yi hallettik. Şöyle bakalım. Evet. Levent. Levent durağına geldik. Şöyle bir geniş açıdan alalım da. Tabi arkası boş çünkü sadece yolun görünen kısmını yapıyorum. Devam edelim. Şimdi e, oynayan arkadaşlar haritanın kastığını söylüyorlar. Yani bilgisayara zorladığını söylüyorlar. E, şu an benim ben de oynarken çoğu yerde on iki on üç F P S'ye düşüyor. Bazı yerlerde onun da altına düşüyor. Sebebi ise şu. E, tabi O M S'nin orijinal objelerin yapımındaki modelleme ve kaplama e, U map üzerinde ve yani tek bir e, grafik dosyasıyla tüm binayı kaplıyorlar. Ve olabildiğince optimum düzeyde onun çözünürlüğünü ayarlayarak az yer kaplaması sağlanıyor. E, benim de kullandığım kaplamalar, yani ben kullanmadım açıkçası. SketchUp Gallery'den çevirdiğim için oradakilerde genellikle sağ olsunlar parça parça tekstür kullanmışlar. Yani bir binanın belli bir duvarını veya belli bir yüzey kesitini e, için ayrı ayrı küçük küçük resim dosyaları kullanmışlar. Tabi oyun bunu birleştirirken zorlanıyor. E, o yüzden de şurada gördüğünüz gibi Sabancı, İş Bankası kuleleri, Kristal Kule'de olduğu gibi biraz zorluk yaşanıyor oyun bunu kaplarken. Bakalım. Yine bilmediler. En gıcık olduğum nokta bu. Ha. Bir metre için yolcular bekliyor, beni sinir ediyorlar. Evet.
Tabi arkadaşlar işte şurası da olsun burası da olsun diyorlar. Yılmaz Hocam da videolarında söylüyor. Ee, E T S ikide de O M S'de de yani editörü kullanmak ne kadar kolay da görünse veya tabi zorlukları da var. Ee, yaptığınız çalışma bir dünyayı simüle etmek, yani onun yapılarını e, optimum düzeyde benzeyecek şekilde modellemek. O yüzden e, detaylarla uğraştığınız için mesela şurada şuradaki köprü, yanındaki bordürler, e, ne bileyim korkuluklar, ışıklar, binalar, ot, e, çimen dokusu, ağaçlar, hepsini tek tek elle koyuyorsunuz. Bir de olması gereken yerde olması koymaya çalışıyorsunuz. O sebeple de e, zaman alabiliyor. E, mesela Erhan abi altı saat boyunca kalkmadığını söylerdi bu konuda. Yani üst, bir başına oturduğu zaman altı yedi saat esir aldığını söylerdi. Yani şu kadar bir bölgeyi bile yapmak inanan insanın iki üç gününü alabiliyor. Ee, o yüzden hani arkadaşlar da e, belli şeylerde söylerken veya isteklerini, niyetlerini, ricalarını belirt-, belirtirken bu konuda da anlayışlı olmaları lazım.
Kullanıyorsun ya.
Çünkü biraz çünkü yollarda biraz takıldık video çekelim derken. Evet, biz de durağımızın sonuna yaklaşıyoruz. Tabi buralara biraz çok özen göstermedim. Aslında şu anki hattımızda da normalde yok. Lakin ben de tek bir güzergah yaptığım için e, ve bu dördüncü Levent İ E T T garajı da e, özellikle modellemek istediğim için yapmışken dedim boşa gitmesin. Bir tane kurgusal da olsa hat ekleyelim ve buradan e, işte Şişli'den dördüncü Levent Emniyet Evler bu,
Ne biçim kullanıyorsun ya? Yavaş ve yavaş.
bu bölgede em,
Yavaş ve yavaş.
e, arkadaşım ne yapayım yani, yavaş yavaş gidiyorum işte. Bu bölgede bulunan emniyet evlerden Şişli'ye doğru bir güzergah yapmayı düşündüm. Tabii inşallah şu Beşiktaş'a kadar da bir devam ettirebilirsek o da gerçek hat olarak eklenecek.
Gerçi dediğim gibi objelerin tamamı çoğunu hallettim. Conrad Otel'den tutun, e, iskeleler, işte bir deniz müzesine benzeyen bir yapı buldum. Onu da kullanırım. Üst geçitlerde sağ olsun Ertan hocamın objelerinden. Kendisine de teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. E, objeler konusunda ve çoğu bilmediğim e, editörle ilgili konularda Ercan abi gibi o da yardımcı oldu. E, İnşallah bu İzmir haritası çalışmalarında çok çok ufak da olsa benim de bir e, katkım olur. Ona karşı bu minnetimi bir noktada olsa ödeyebilirim. Az daha çarpıyorduk. Anda polis. Tabi burada bazı şeylerde normalde şu sivil araçların durağa girmemesi lazım. Onu normalde yasaklamıştım ama dinlemiyorlar beni. Zaten böyle şeyler nerede olur? Bizim memlekette olur. Evet. Beni hissetmesi için biraz daha yaklaşmam lazım. Hissetti. Burada da nedense O M S ile ilgili ya anlamadığım bir nokta var ya da e, oyunun ufak bug'larından birisi. E, bizim benim yaptığım haritanın gerçekten hattı e, başladığı durakta bitiyor. Yani Şirintepe'den başlayıp Şirintepe'de bitiyor. Şişli'de durmuyor. E, yalnız bizim O M S'de bunu yansıtamıyoruz. E, yolcular yaklaşıyor ama e, tam otobüs yaklaştık zaman da lamba da yapıyorlar. Kim dans ettikleri için dans ettikleri için bilmek istemiyorlar. O yüzden de ben zaten bilinen hatalarda şey olduğunu söyledim. Evet, seferimizi bitirdik. Çok geç kaldık. Evet, e, Furkan kardeşimize tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. E, yaptığı çalışmada gerçekten e, şu ana kadar ki yine Kazım kardeşimiz olsun, Halil kardeşimiz olsun otobüslerinde e, yine çok güzel çalışmalardı ama ufak tefek e, O M S'nin kendi standardına uygun e, belli işte şu plakadır, matrix'tir. Onları da e, elinden geldiğince yansıtmaya çalıştı. İnşallah e, Bu kalan kısımları da en güzel şekilde tamamlayıp e, yine hem forumuz için hem de oyun için güzel bir eklenti yapmış olur. Ve daha da güzel projeler için de tecrübe kazanmış olur. Kendisini bu konuda kutluyorum. Ee, yine elimden gelen bir şey olsa yardımcı olmaya çalışırım. Kendisine belirttim. Ee, hepinize e, iyi forumlar, iyi oyunlar diliyorum.